Mersin'in Tarsus ilçesinde dokuz aracın karıştığı zincirleme trafik kazasında dört kişi yaralandı. Kaza TEM Otoyolu Tarsus-Adana istikametindeki dinlenme tesisleri yakınlarında meydana geldi. Sürücüsünün adı öğrenilemeyen yaş meyve ve sebze yüklü sıfır beş R A dört yüz elli plakalı tır, Tarsus-Adana Gaziantep Otoyolu Akgedik mevkisinde bir araçtan sızdığı değerlendirilen mazot nedeniyle kayganlaşan yolda bariyerlere çarptı. dört tır, üç otomobil ve iki kamyonetin karıştığı kazada kontrolden çıkan tırlardan ikisi yola devrildi. İhbar üzerine kaza yerine sağlık, itfaiye ve trafik ekipleri sevk edildi. Kaza yerine ulaşan yüz on iki acil servis ekipleri yaralılara ilk müdahalede bulundu. Tarsus Devlet Hastanesi'ne kaldırılan yaralıların durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Kaza nedeniyle otoyol kısmen trafiğe kapandı. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Çıkmış. Orada daha da çok tıkalı. Taşlar.